Merhaba arkadaşlar. Emekli asgari ücretlerdeki zamlar yılbaşı itibariyle ne kadar olacak? Bu konu hakkında önemli gelişmeler var tabii ki. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Asgari ücret açıklaması geldi. Ee, yapılan açıklamalarda peki kim yaptı bu açıklamayı? İlk önce ondan bir bahsedelim. Arkadaşlar, AK Parti iktidarının önemli isimlerinden Numan Kurtulmuş'un açıklamalarında öne çıkan başlıklar şu şekildeydi ve asgari ücrette de şu konuyla alakalı bir açıklama geldi. Bizdeki tabii çok yüksek bir seviyede bunu görüyoruz ama özellikle son dönemlerde geçtiğimiz yıl içerisinde iki kez asgari ücrette iyileştirme yapıldı. İnşallah bu yıl sonu da, daha doğrusu önümüzdeki yılbaşı itibariyle asgari ücrette yine çok yüksek bir e, vatandaşımızı memnun edecek, çok titiz çalışmalar sonucu vatandaşımızın alım gücünü arttıracak bir asgari ücret belirlemesine e, olacak dedi. Bakın burası çok önemli. Yani asgari ücrette ciddi bir şekilde bir artış olacağı Numan Kurtulmuş tarafından da açıklandı. Burası çok önemli dediğim gibi e, asgari ücrette gerçekten ciddi bir şekilde bir artış bekleniyor yılbaşı itibariyle. dokuz bin T L olması en azından şu anda gündemdeki konulardan biri. Bununla birlikte emekli maaşlarındaki zam oranları da ne kadar olacak? Emekli maaşlarında da yine ciddi bir şekilde zam oranı bekleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Emekli maaşlarında da yine güzel bir iyileştirilme olması bekleniyor zaten. Asgari ücretteki artışla beraber emekli maaşlarında da güzel bir artışın olması e, bekleniyor. AK Parti'den de yine e, içeriden de yapılan açıklamalarda bu şekilde Numan Kurtuluş da asgari ücretle alakalı bu şekilde bir açıklama bulundu. Dediğim gibi çok güzel bir iyileştirme bekleniyor. Bütün herkes aslında böyle söylüyor diyebiliriz. İnşallah yılbaşı itibariyle de asgari ücrette ve yine güzel bir artış olacağını söyleyebiliriz. İnşallah o şekilde olur. Bizler size gelişmelerden haberdar edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.